İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size e, Zoom'la ilgili bazı güvenlik ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. E, öncelikle Zoom programını açıyoruz. Meeting sekmesine tıklıyorum. Meeting sekmesine tıkladığımda e, karşınıza böyle bir ekran geliyor. Edit'e tıklıyorum. Edit'e tıkladığınız zaman sizin derslerinizle ilgili ayarları yapabileceğiniz bir pencere çıkıyor karşınıza. Burada sizin kişisel görüşme I D'niz var. Burada parolanız var. İsterseniz bu parolayı değiştirebilirsiniz. Waiting Room'a tıklarsanız sizin onayladığınız öğrenciler sizin dersinize katılabilir. Bu seçili olmazsa sizin I D ve e, password'ünüze sahip olan herkes sizin dersinize girebilir. Gelelim kamera konusuna. Kendi kameranızın açık olmasını istiyorsanız Video Host On'a tıklamanız gerekiyor. Bunun seçili olması gerekiyor. Ee, eğer siz kendi videonuzu da açmayacaksanız buradan Off'a tıklamanız gerekiyor. Ben açtığım için ben On'a tıklıyorum. Ee, öğrencilerin kameralarının kapalı olarak gelmesini istiyorsanız e, yine Participants Off'a tıklamanız gerekiyor. Bunun seçili olması gerekiyor. Ee, gelelim diğer ayarlara. Ee, bunu seçmeyin arkadaşlar. Bu siz gelmeden önce öğrenciler derse katılabilir demek. Bu e, herkesin sesini kapat anlamına geliyor. Ee, öğrencilerin sesinin kapalı olmasını istediğiniz zaman bunu seçmeniz gerekiyor. Ee, bu da görüşmeyi otomatik olarak kaydetmenizi sağlayan bir e, seçenek. Kaydedilmesini istiyorsanız buna tıklayabilirsiniz. Save dediğiniz zaman sizin yaptığınız ayarlar korunacaktır.